Herkese selamlar. Bugün ihracat satışta kariyer yapmak için üç tane gerekçeden bahsediyor olacağız arkadaşlar. Tabii burada birkaç tane noktaya değinmek gerekiyor. Bu gerekçelere, sebeplere başlamadan önce ilk olarak şunu sorgulayabilirsiniz. Ya hani benim bölümüm çok da ihracat satışla ilgili değil. Hani niye böyle bir şeye geçiş yapayım? Ya da niye bölümümle ilgili işlere yönelmeyeyim kariyer imkanı olarak? Elbette bunu da tercih edebilirsiniz. Yani bölümünüzle ilgili işlerde gayet fark yaratmanız mümkün. Ama biz istiyoruz ki kariyer planlamasında bu süreç boyunca başka başka imkanları da değerlendirin. Yani olay tek boyutlu değil. Ve artık dünya genelinde mezunlar mezun oldukları bölümlerin yüzde elli başka alanında işler yapıyor. Dolayısıyla bunu bir zorunluluk değil, bir mecburiyet değil, bir alternatif gibi düşünün. İhracat satışta kariyer yapmayı. Ve bunun akabinde bir de şöyle bir şey var. Elbette bu imkan, bu kariyer imkanı çok parlak, çok potansiyelli ama herkese uygun değil. Bunu da baştan kabul etmek gerekiyor. Yani bazıları vardır, satışa daha uygundur profil olarak. Yurt dışında birilerine bir şey anlatmaya, sunum yapmaya daha isteklidir. Elbette bu noktada o arkadaşlar için daha güzel bir imkan olabilir. Ama ben şunu iddia ediyorum ki kimse bunu doğuştan öğrenmiyor. Daha doğrusu doğuştan bu şekilde doğmamış olanlar, satışçı olarak doğmamış profildeki arkadaşlar bunu direkt silmesi gerekmiyor. Bunu söylemek istiyorum. Yani satış aslında hem doğulan bir şey, doğuştan da vardır kimilerinde ama kimileri için de öğrenilebilen bir şey olduğunu düşünüyorum. Peki niye ille de ihracat satış, niye ille de yurt dışı satış? Yani yurt dışı satış da aynı imkanları sağlamıyor mu? Belli açılardan yine getirileri olabilir. Hem maddi anlamda hem tatmin getir manevi anlamında. Ama bence yurt dışı odaklanmak, ihracat tarafında fark yaratmaya çalışmak size getirisi çok daha fazla olacaktır. Çok daha eksponansiyel bir getiri sağlayacaktır. Şimdi bu uyarıları yaptıktan sonra ilk artıyla başlayalım arkadaşlar. İhracat satışın size getireceği ilk nokta, ilk artı döviz bazlı kazanç. Şu anda Türkiye'de herhangi bir işte çalıştığınızda bu bölümünüzle ilgili olabilir ya da diğer bölümlerle ilgili olabilir. Elde edeceğiniz para hep T L üzerinden olacak ve bu uzun vadede biraz açıkçası kariyer planlamasını frenleyebilir. Burada enflasyon etkisi önemli. Bu bir başka boyut. Bunun haricinde şirketlerin karlılığı zaten daha düşük oluyor ister istemez. Buradan bir yine sıkıntı yaşanabiliyor. Dolayısıyla hep belli bir sarmalın içinde yer alıyoruz. Dolayısıyla bizim kariyer hayatımızda mümkün olduğunca döviz bazlı kazanmayı düşünmemiz ve hedeflememiz gerekiyor. Bunu sadece ihracat satış için söylemiyorum. Yani yapacağınız bölümünüzle ilgili işlerde de söylüyorum bunu. Mesela mümkün olduğunca YouTube yayınlarını ele alın. YouTube'u yurt dışındaki insanların izlemesini sağlayın. Bir şekilde altyazıyla vesaire. Ve bunun akabinde onlara bölümünüzle ilgili yurt dışı merkezli bir hizmet sağlayın mesela. Bunu geliştirebilin. Bu da bir başka imkandır. Ama ne iş yapıyorsanız yapın bir şekilde globale imza atmak, globale açılmayı düşünmek önemli. Çünkü Türkiye seksen milyonluk bir pazar, seksen beş milyonluk bir pazar ve bunların içinde sizin hedef pazarınız taş çatlasa iki milyon kişi olur. Herhangi bir ilgi alanından bahsedersek.
Ama bunu dünya çapında düşündüğünüzde çarpı yirmi çarpı otuz olarak ele alıyorsunuz. Dolayısıyla otuz kat daha büyük bir pazara ulaşma imkanı varken ve bu parayı, bu otuz kat daha büyük insanlardan parayı döviz bazlı kazanma imkanınız varken bence arkadaşlar mutlaka bu imkanları göz önünde bulundurmaya çalışın. Ve ihracat satışta yine şöyle bir artı var ki burada aslında bir nevi hissedar gibi para kazanıyorsunuz. Yani maaş zaten veriliyor belli bir oranda ama bu genellikle düşük tutulur. Onu da söyleyeyim ihracat satışta. Aslında yurt dışında da böyle ama satışın genel kariyeri bu. Ama mesela satış kariyerinde size verilen primler özellikle daha tatmin edici olacaktır. Özellikle de böyle bölümünüzle ilgili hizmet, servis, yazılım, işte ürün bunları bulup onların satışında fark yaratırsanız, çünkü işin tekniğini daha iyi biliyorsunuz bölümünde okuduğunuz için, buralarda çok daha yüksek getirilere daha kısa sürede ulaşmanız mümkün. Ama tabii burada bir noktaya da dikkat etmek gerekiyor. Yani bizim buradaki önceliğimiz sizin kısa sürede bir an önce çok büyük bir dolar işte kazanan, kazanan olmanız değil. Amacımız sürdürülebilir olarak uzun vadede iyi bir kazanç yapısı, iyi bir kazanç modeli elde etmek. Çünkü şu anda arkadaşlar ne iş yapıyorsanız yapın bir şekilde yorulacaksınız ve emek sarf edeceksiniz. Yani günde dokuz saat, on saat mesaiden bahsediyoruz. E, dolayısıyla yapacağımız işlerin karşılığını almamız gerekiyor. Bunu stabil, işte maaş merkezli, maaş bazlı ve belli, belli mesai saatleri, belli görevler edinen işlerde elde etmeniz çok kolay değil. Biraz risk almak gerekiyor. Satışın riski şu, maaşı düşük mesela. Bugün diğer birimlere bakın, pazarlamaya, işte belki biraz daha İ K'ya, üretime, hangi birimlere bakarsanız bakın ya da işte diğer servis hizmetlerine, hepsinde maaş eksenine bakarsak satışın parası düşüktür. Saf maaş olarak. Bu bir risktir mesela. Diyebilirsin ki ben uğraşmak istemiyorum primlerle vesaire, ben sadece maaş alacağım. Ama satışta elde edilen imkanlar uzun vadede seni çok başka yerlere getirebilir. Ve döviz bazlı kazancın haricinde bir de şu imkan var. Bizim hep savunduğumuz bir ilke bu. Biz diyoruz ki bir kere yaptığın bir şeyden sürekli pazar kazanmaya çalış. Nedir bu? Mesela bir video yap ve ömür boyu bunun reklamlarından para kazan. Ya da bir yazılım kodu yaz, işte ömür boyu bu kod üzerinden para kazan. Satışta da bu var. Sen bağladığın biraz var. Yani yüzde yüz değil de bir kere bağladığın müşteriyi hayat boyu sana sipariş verdirdikçe sen o şirkette kaldığın sürece prim kazanmaya devam ediyorsun. Şöyle düşün, işte Hollanda'daki X bir firmaya mal gönderdin. İşte ayda bir konteyner, iki konteyner ya da bir tır, iki tır. O müşteri her ay senden aldıkça ya da yılda iki kere aldıkça, yılda üç kere aldıkça sen her seferinde kendi primini almaya devam ediyorsun. Bu çok değerli bir imkan. Çünkü o şirketi idare etmek için ya da en azından o şirketi yeniden kazanmak için bir şey yapmıyorsun aslında. İşte ara sıra ufak hediyeler gönderirsin, ara sıra ufak mesajlar, diyaloglar vesaire kurarsın. Müşteri memnuniyeti açısından ve hayatını devam ettirirsin.
Ne oluyor? Burada o yeni dünyanın kariyer trendlerini uyguluyorsun aslında. Bir kere yapıp hep ondan para kazanmaya devam edebiliyorsun. İhracat satıştaki bir diğer kritik nokta arkadaşlar, düzenli olarak yurt dışına gitme imkanı. Bu da yine bence çok kritik ve gerçekten olmazsa olmaz imkanlardan bir tanesi. Şu anda Türkiye'de kaldığın sürece gelişme fırsatın da daha az, network'ün de daha az ve diğer boyutları da aynı şekilde belli bir skalada kalıyorsun. Bu sadece Türkiye ile ilgili değil. Yani herhangi bir ülkede sadece o ülkeye bazlı, o ülkede kalan işler yaptığın sürece gelişim imkanın, farklılaşma imkanın daha azalıyor. Bunun yerine sürekli olarak dünyanın bambaşka yerlerine gidebilme, oralardaki insanlarla, müşterilerle yeni diyaloglar kurabilme imkanı bence çok kıymetli. Bu pazar araştırması imkanlarıyla olabilir. Bunun akabinde işte fuarlar ya da işte diğer başka unsurlar, bütün bunları değerlendirip yurt dışında yer alma imkanını bence arkadaşlar mutlaka hayatınızın bir yerinde yer edindirin. Ha, bu gezilerde kendi hayatınızı tabii ki ön plana almıyorsunuz. Yani özel hayat gezilerinden vesaire ziyade iş için gidiyorsunuz oraya belki. Ama illaki yani bugün Türkiye'deki şirketlerin yarısından fazlası sizin orada bir gün daha fazla kalmanızı ya da işte bir gün daha fazla bir yerlerde gezmenizi çok da sıkıntı yaratmayacaktır. Özellikle de böyle şirket için değerli, iş yapan, bir şeyler üreten bir insansanız onlar size bir iki gün izni zaten muhtemelen kendileri gönüllü olarak vereceklerdir. İtalya'ya gittin şu fuara, git Milano'da da bizim için gez bir gün daha deyip harçlığını zaten vereceklerdir. Ki çoğu zaten bu konuda euro bazlı, işte dolar bazlı şey veriyor, günlük yevmiye veriyor orada geçinmen için. Bu imkanların her birisi size çok değerli uzun vadeli getiriler sağlayabilir. Bunu sadece şey olarak düşünmemek lazım. Yani ben oraya gittim ve işte yurt dışını gördüm, gezdim değil. Orada tanıştığın insanlarla beraber aslında çok başka bir değer de oluşturabilirsin. Çok farklı yeni iş imkanlarını görebilirsin. Sen mesela A ürünü satıyorsun yurt dışında. Gittin orada işte B ürünü satan birisiyle tanıştın. Belki birlikte bir beraber ortaklaşa zihniyetle C ürünü geliştirebilirsiniz beraber. Ya da beraber yeni pazarlar keşfedersiniz örneğin. Özellikle know-how anlamında bence yurt dışı, Batı Avrupa başta olmak üzere işte biraz Kuzey Amerika'da böyle, Asya'da da aynı şekilde buralarda çok acayip iş imkanları, acayip işbirliği, işbirliği imkanları, distribütörlük imkanları doğuyor arkadaşlar. Dolayısıyla eğer gerçekten bu konulara kafa yoran ve o satış yapmak istediği, ihracat satışta yer almak istediği alanla ilgili tutkulu arkadaşlar mutlaka bir noktadan sonra fark yaratacaktır. Ama şunu söylemek gerekiyor tabii ki, bu kolay bir süreç değil. Yani bunu baştan belirtmem gerekiyor. Bunun için işte o ikinci yabancı dilse ikinci yabancı dil, bunun haricinde belli bir süre düşük maaşsa düşük maaş, bunun gibi pek çok unsur başlangıçtaki o zor aşamalar olarak karşınıza çıkacak.
Üçüncü ve son bence yine kritik artıysa ihracat satışın sunduğu global kariyer imkanı. Bugün Türkiye'de yapılan işlerin, mesleklerin, yine aynı şey söylüyorum. Sadece Türkiye için değil bu. Yani Hollanda'daki de bu şekilde ya da işte ne bileyim Meksika'daki de bu şekilde. O ülkede yaptığınız işlerin çoğunun globalde bir karşılığı yok. Çünkü globaldeki şirket sizin o şirkete ne yaptığınızı bilemez. O şirketin o pazardaki yerini bilemez. Belki siz niş bir alanda gerçekten çok katma değerli bir şirkette çalışıyor olabilirsiniz. Herhangi bir departman için söylüyorum bunu, satış için değil. Ama Meksika'daki bir şirket onu bilemez. Ya Amerika'daki şirket nasıl bilecek onun sizin için çok değerli olduğunu? Ve veya şunu söyleyeyim. Avrupa'da olsun başvurduğunuz şirketler ve onlar sizi tanıyor olsun. Tanıyor bile olsa diyebilir ki ben senin vizen için niye uğraşayım? Bu biraz Türkiye'sel bir sorun. Türkiye ile ilgili bir sıkıntı. Diğer ülkelerde de böyle ama. Bu sefer ne yapıyor mesela Avrupa için söyleyecek olursak Schengen olmaya olanları mümkün olduğunca almaya çalışıyor. Türkiye'den en fazla işte yazılım vesaire almaya çalışıyor ki onların çünkü muadili yok. Burada arkadaşlar satışın bir diğer artısı da tıpkı yazılım dünyasında olduğu gibi biraz endüstriyel tasarımda olduğu gibi şirketlerin katma değerli bulduğu biri haline gelmeniz. Yani satışta fark yaratıyorsanız özellikle niş bir alanda, bu sizin bölümünüzle ilgili sektörde de olabilir, başka alanlarda da olabilir. O Avrupa'daki ya da Amerika'daki ya da başka ülkedeki şirket sizin için işte vize ise vize, pasaportsa pasaport o süreçlerde uğraşabiliyor. Çünkü diyor ki bu kişi gerçekten biliyor piyasayı. İşte MENA piyasasının en iyilerinden bir tanesi, işte Kuzey Avrupa'yı çok iyi biliyor ya da işte Rusya'yı, Kafkasya'yı çok iyi biliyor. Ben diyor bu satışı mutlaka almam lazım bu sektördeki bir şirket olarak. İşte bunu dedirten alanlardan bir tanesi arkadaşlar. Çünkü satışta özellikle niş, böyle sanayi, endüstri tarafındaki ama bunun haricinde bence başka imkanları da başka alanları da sayabiliriz buraya. Herhangi bir niş bir alanda yap- yaptığınız yurt dışı satış kariyeri sizin global çapta bir değer yaratmanızı sağlayacak. Ve buraya şunu ekleyelim beraberinde. Global kariyerden kastımız evet bir açıdan bir yanıyla sizin gitmenizi gerçekleştiren bir etken. Yani yurt dışına taşınmanız için bir imkan. Bunun haricinde aslında yurt dışındaki başka insanlarla işbirliği yapmanızı da sağlayabilir. Bu da bir global kariyer imkanı. Neden bahsediyorum? Mesela siz Türkiye'de herhangi bir sektörde herhangi bir alandan çok fark yarattınız, uzmanlaştınız. İşte aynı işi belki Finlandiya'da yapan birisiyle bir ortaklık kurup, bir işbirliği kurup yine döviz bazlı kazanca kendinize getirebilirsiniz. Bu sefer dersiniz ki ben piyasada çok iyi hale geldim, çok iyi noktaya geldim. İşte ben sadece firmalar için çalışmak istemiyorum, Türkiye'deki firmalar için. Benim bir ayağım da işte Finlandiya'da olsun. Orada da şöyle bir ortağım var, işte Mark. Ya da dediniz ki işte bir ayağımda mesela e, Meksika'da olsun. Oradan bir ortak bulunuz kendinize. İşte bunun için de devreye burada yer vermedik ama LinkedIn grupları giriyor arkadaşlar. LinkedIn'de mutlaka böyle global trading, işte küresel ticaret, yurt dışı satış bu tarz gruplarda yer alın.
<clears throat> Çünkü burada çok fazla böyle simsar dediğimiz kişiler yer alıyor. Bu kötü anlamda söylemiyorum bunu. Bu baya baya şu an bir danışmanlık, bir iş yani baya başlı başına. Tıpkı futboldaki komisyonculuk gibi, işte menajerlik gibi ya da daha doğrusu burada da pek çok menajer var. Mesela bir üretici, Asya'daki bir üretici birine görev veriyor. Diyor ki git işte benim için MENA'yı dolaş. Bağımsız ama o şirkete bağlı değil mesela. Ve MENA bölgesinde işte Dubai'de, Abu Dhabi'de işte vesaire, Cidde'de, şurada burada elde ettiği bütün müşteriler üzerinden bir para kazanıyor. Ve bu danışman modeli, danışman komisyonu her ne diyorsak buna giderek daha da ihtiyaç duyuluyor. Ve Türkiye'nin bence artısı şu bu noktada arkadaşlar. Türkiye'deki ürünler hakikaten dünyanın pek çok üreticisine göre çok kaliteli aslında. Bakmayın, bence hakikaten çok ucuza veriyoruz. Pek çok sanayi üründe. Bunu direkt görmüş, geçmiş birisi olarak söylüyorum sizlere. Yani aslında Türkiye'deki ürünlerin kalitesi pek çok anlamda, pek çok endüstri ürününde Avrupa ile mukayese edilecek seviyede. Ama işte orada bir marka değeri olmadığı için, bir danışman kültürü çok fazla yaygınlaşmadığı için dünya genelinde maalesef aslında Asya ülkelerinin ürünleriyle çoğu zaman aynı yerde kefe koyuyoruz. Ha tabii ki Asya'da da çok kaliteli üst seviye ürünler vardır, ayrı konu. Ama onların orta alt ürünleriyle aynı seviyede kıyaslıyoruz. Sıkıntı burada aslında. Ve sizler aslında buradaki bu eksiği görüp bu eksiğe yoğunlaşarak kesinlikle çok farklı kariyer unsurlarını, çok farklı kariyer imkanlarını beraberine getirebilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bence ihracat satışı kesinlikle pek çok potansiyel barındırıyor, pek çok kariyer imkanı barındırıyor. Ama tabii ki herkes için uygundur diyemem. Bu biraz tartışmalı olur. Sizin yapınıza uymayabilir, sizin kariyerinize, beklentinize uymayabilir. Elbette buna saygı duymak lazım. Ama bence arkadaşlar bu gibi kariyer imkanlarını mutlaka düşünün. Yani bunlar üzerine biraz istişare yapın. Mümkünse bu konularda işte gidin bir şirketlerde staj yapın mesela. üç ay, dört ay. Bir ambiyansı görün mesela, sistemi görün, mekanizmayı görün. Belki orada ihracat satış direkt ilginizi çekmeyecek ama o yapıdaki başka unsurlara dikkat edeceksiniz. Belki satış değil de operasyonda başka şeyler göreceksiniz kendinize ait. Bütün bunları görmek için özellikle üniversite döneminde ve mezun, yeni mezun olduktan sonra o bir iki yıllık sürede mutlaka bunları değerlendirin arkadaşlar. Bu gibi başka değerlendirmemizi düşündüğümüz, değerlendirmenizi önerdiğimiz yeni imkanları da paylaşıyor olacağız. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Aynı şekilde son olarak şunları söylemiş olalım. Bununla ilgili merak ettiğiniz kısımlar varsa belki es geçtiğimiz vesaire illaki onları da yorumlara yazın. Yanıtlamak isteriz. Yanıt, bu konuda düşüncelerinizi paylaşmak isteriz. Eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.